Merhabalar arkadaşlar. Kablo hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, kabloyu ben Çin'den aldım. Türkiye'de satan yerler de var ancak ben Çin'den, AliExpress sitesinden aldım. Herhangi bir link vermeyi düşünmüyorum sizlere. Zaten yazarsanız AliExpress'te aramaya bir sürü satıcı göreceksiniz. Benim aldığım sürüm on beş nokta yedi. Şimdi on beş nokta yedi bir, on beş nokta yedi ikiler de çıktı. Bu kablo güncellenemez. Eğer güncellemeye kalkarsanız kablonuz yanar ve bir daha hiçbir şekilde araca, araca işlem yapamazsınız. Kabloyu aldıktan sonra içerisinde bir tane C D geliyor. C D ile beraber kurulumunu gerçekleştiriyorsunuz. Kurulumunu gerçekleştirdikten sonra da direkt gösterdiğim kodlamaları aracınıza yapabilirsiniz. Ee, kablo dediğim gibi bir ucu hafif ince, bir ucu da daha kalın şekilde bir kablo, dikkat edecek olursanız. Yaptığınız kodlamalarla alakalı şöyle söyleyebilirim. Ben servisteki, e, satış danışmanı ile samimiyetim vardı mesela. Onun aracına dahi yaptım. Herhangi bir garanti bozma gibi bir durumu yok. Sonuçta hani araca bir zarar vermiyorsunuz. Sadece olan şeyleri not aktif yazan bir şey mesela aktif yapıyorsunuz. Ama yine yaptığınız tüm işlemlerde unutmayın ki tüm sorumluluk sizdedir. Herhangi bir problem olabileceğini de unutmayın. Bunu da en başta belirtmiş olayım sizlere. Araca bağlamayı gösteriyorum kabloyu. Ee, O B D girişi tam şurada. Elimle gösterdiğim yerde aracın sol alt köşede. Ve kablonun ince uçları dışarıya bakacak şekilde monte ediyoruz. Tam şöyle elinizle yoklayabilirsiniz. Elinizle yokladıktan sonra alttan biraz bastırmanız gerekiyor. Bastırdıktan sonra işlem tamamlanıyor arkadaşlar. Ee, kablonun güncellenebilir versiyonları da satılıyor internette ama ne kadar doğrudur herhangi bir yorumum yok açıkçası. Herhangi bir bilgiye sahip değilim ancak ben Çin üzerinden yirmi beş dolar mıydı, otuz dolar mıydı o civarlarda satılıyor. Hatta şu an daha da ucuzladı. Yeni versiyon çıktıkça eski versiyon ucuzluyor. Ben de mesela ondan önce on iki nokta on iki idi herhalde. on iki on iki kablo vardı. Şimdi on beş yediye geçiş yaptım. Çünkü bu farklar ne diyeceksiniz? Atıyorum yeni model bir araç aldığınızda iki bin on altı model yılına geçiş, geçirdiğinde iki bin on altı iki bin on yedi model yılındaki araçlara müdahale edemiyor duruma geliyorsunuz. Bunun için en güncel kabloyu almanız gerekli. E, kodlamayı yaparken bir önemli husus da ara, bilgisayarınızın herhangi bir internet ağına bağlı olmaması gerekli. Ve aynı zamanda bilgisayarınızda eğer ki bir virüs programı varsa kurduğunuz programı virüs programının tarama listesinden çıkartın veya bilgisayarınızda herhangi bir virüs programı olmasın. Eğer olursa bunu virüs olarak algılayabiliyor. Bu da programımızın yine zarar görmesine ve kablonuzun yanmasına neden olabilmektedir. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar. Eğer ki bu videoları beğeniyorsanız, size bir faydası olduğunu düşünüyorsanız lütfen arkadaşlarınızla da paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, sevgiler.